Tamam, buyurun, bekliyoruz sizi. Tamamdır. Bay bay.
İyi büyülendik mi? Tamam. O zaman sonra tamam. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Buyurun, çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Aslında Yeşim Hanım'la başlayalım. Zaten konuk.
Aa, destur ben konuğum.
Zaten konuk. Evet, konuk oyuncu olarak. İlk sizden alalım, buyurun.
Aslında figüran oyuncu diyelim biz ona. <laughs> Ben evet, bu filmin en figüranı içlerinde ben olarak.
<laughs>
Hayırlı uğurlu olsun her şeyden önce. Ebru Hanım'la çalışmak çok keyifliydi ve Servet Bey'le. Zaten çok eski bir dostluğumuz var ve onun da ilk sinema filmi. Yolu açık olsun. Daha önceden tabii ki dizilerde tecrübesi var ama sinema olarak bundan sonra da sinema yapmak istiyor. Ben hayatımda ilk kez bir korku filminde yer alıyorum. Ama iyi ki de olmuşum dediğim bir iş. Çünkü hayatımızın içinde iyilik ve kötülük de olduğu gibi hayat benim oyunculuk adına bu tür işlerde olmam gerektiğini de biliyordum ve hep keşke olsa dediğim bir şeydi. Bugüne nasipmiş. Çok mutluyum kendi rolüm adına. İyi ki bana rol verdiniz. Teşekkür ediyorum. Genç arkadaşlarımla böyle bir projede olmak çok keyifli. Tabii ki Özgül zaten oyunculuğunu ispat etmiş bir oyuncu. Tabii ki kızım var ve pek çok genç arkadaşım var. Yolu açık olsun. Şahane bir korku filmi seyredecekler. Tam zamanı. Alın sevgilinizi. Çıkın çıkın gidin. <laughs>
Bol bol korkutun.
Evet. Bol bol korkun, gecede birbirinize sarılın, uyuyun. <laughs>
Ben inanılmaz bir deneyim yaşadım. Çok çalışmıştım bunun için ama bugünün geleceğini gerçekten hiç tahmin edemezdim. O yüzden Ebru Hanım'a çok teşekkür etmek istiyorum burada herkesin içinde. Ayrıca ekip arkadaşlarıma da, Özgül Hanım'a. Hala gerçek olduğuna inanmıyorum. O yüzden burada olduğuna da <laughs> inanmıyorum açıkçası ama evet. Çok çalıştık, çok emek verdik. İnşallah çok güzel bir şey çıkmıştır ortaya. İnşallah çok korkarsınız.
Evet.
Ve hep dersiniz, abi büyü vardı, hadi izleyelim de korkalım. Böyle.
Aynı heyecanı ben de paylaşıyorum Gizem'le. <laughs> Burada hepimiz çok çalıştık. Hepimiz uğraştık hep birlikte. Ebru Hanım'a ben de teşekkür ediyorum buradan. Çok güzel dostluklar edindik güzel filmin yanı sıra. İnşallah gişesi bol olsun. <laughs>
Allah amin. Amin.
Çok güzel bir ekipti. Çok keyifli çalıştık. Senaryosu da bayağı, yani biz okurken, kendi adıma söyleyeyim, ben okurken çok merak ederek ve gerilerek okudum. İnşallah bu da perdeye yansımıştır. İnşallah seyircimiz de böyle bizim kadar keyif alır izlerken. Bakalım gişeyi çok merak ediyoruz.
Hayırlı olsun.
<laughs> Hayırlı olsun.
Evet, evet.
Yapımcılarımız öncelikle Ebru Hanım ve Servet Bey'e çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir ekip oldu.
Biraz sessiz olabilir miyiz?
Enerjiktik. Güzel bir iş başardık bence. Tüm set arkasında çalışan arkadaşlarımız da olsun, yönetmenlerimiz de olsun. Herkes çok çalıştı. Güzel bir iş oldu. Senaryo çok güzel. Bence herkesin izlemesi gereken güzel bir korku filmi oldu.
Öncelikle ben de yapımcım Ebru Hanım'a, Servet Bey'e çok teşekkür ederim bu projede yer aldığım için. Gerek fizyolojik, gerek psikolojik olarak gerçekten emek vererek yaptık bu filmi. Ve bu projede yer aldığım için çok mutluyum. Ben de aynı şekilde senaryodan çok etkilendim. Ve bayağı bir etkisi devam etti. Yani hayatımda da devam etti. İnşallah çok korkarsınız diyorum. Sağ olun, teşekkürler.
Gel.
Gel.
Ben konuştum gitsem mi acaba ya? Şöyle
Gel.
Yok, siz konuk oyuncu olarak bekliyoruz.
kıyım kıyım. Ben konuk olarak konuk oyuncu.
Böyle bir mikrofon modeli var mı?
Vallahi.
Daha ne olsun yani?
Evet.
Çok heyecanlandım. Böyle bir korku filmini.
Şöyle yapayım mı?
Çok güzel bir çalışma oldu. Öncelikle tabii ki Ebru Hanım'a ve Servet Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Çok enteresan bir yer. Birgi Ödemiş. Çok enteresan bir doğası var. Çok enteresan. Film de gerçekten enteresan ve enteresan sonuçları var. İnşallah güzel olur. İnşallah güzel olur. Gişesi bol olur. Biz severek yaptık, korkarak yaptık. İnşallah siz de korkarak izlersiniz.
Ben de herhangi biriyle bir gerginlik. Ben gerginim. O ayrı konu. <laughs> Ben zaten gerginim. Ama şöyle söyleyeyim, hayatında büyüye inanmayan var mı? Önce bu soruyu sormak lazım.
O zaman muhtemelen başınıza gelmiş.
Herkesin başına gelmiştir.
Evet.
Kimle konuşursanız konuşun, ailesinden birileri mutlaka şöyle bir evde tütsü yapmıştır. Sirkeli sularla kapıların önleri bir silinmiştir. Bunu aksini iddia eden Türkiye'de bence kendini kandırıyordur ve yalan söyler. Özellikle kadınlar da zaten buna çok meraklı ya, artık erkekler de öyle. Ama ben şuna inanıyorum ki bu herhangi bir korku filmi değil. Zaten tarihe de baktığınızda işte Hazreti Süleyman döneminde işte Belkıs karakteri diye de hani bir kötücül bir gücün varlığından bahseder. Bütün kitaplara baktığınız zaman da işte bu filmi seyrederken hani biz böyle hayalimizde bir şey yarattık gibi değil de evet büyü var mı diye bence kendilerine bir sorsunlar.
Birgide bazı yaşanmış gerçekler var. Küp uçuranlar vesaire gibi şeyler. Biraz bunlara da dayandırmaya çalıştık. Büyü zaten kitaplar açısından kabul edilen bir şey. Bu yüzden de biraz gerçeği yansıtmaya çaba harcadık ama tamamıyla bir gerçek değil tabii ki. Umarım gişemiz bol olur. Umarım hepimiz çok eğlenmişizdir.
Evet.
Biz çok eğlendik. İnşallah herkes korkar.
Evet. <laughs>
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Meraktan çıkamaz.
Hayatlarından kurtarmayacak senin malın mülkün.
Teşekkür ederiz. Herkesin ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Vallahi ben çok etkilendim <laughs> filmden. Çünkü genelde klişe olan böyle Türk korku filmlerini çok fazla seyretmiyorum. Seyrettiğim zaman da hani acaba gene ne olmuş diye bakacağım filmler oluyor. Sırf merakımdan bakıyorum yani ama burada kızım oynuyor diye demeyeyim. Gerçekten herkes çok başarılıydı. Ve bir iki kere böyle koltuğumda zıpladığımı hissediyorum. Müzik çok iyi ve bence efekt olarak da şahane işler yapılmış. Artı insanı gerçekten etkiliyor. Çünkü hani dünya üzerinde baktığınızda büyünün ve tılsımın varlığına inanan, inanmayan pardon, yoktur. Bence bu da böyle bunu bize en doğru şekilde aktaran bir film olmuş. Ben çok etkilendim. Yani hakikaten seyrederken hem kendi <laughs> sahnemde hem de diğer bütün sahnemde, özellikle final sahnesinde çok etkilendim. Klişeden kurtulmuş bir film. Dini ögeleri çok fazla göz önüne çıkartmadan iyiliği ve kötülüğü çok iyi sorgulayan bir film ve gerçekten büyünün veya da tılsımın, işte insanlar neye inanıyorlarsa melek ya da şeytanın varlığının var olduğunu hakikaten <laughs> hissedebiliyorsunuz. Tavsiye ederim. Gidiniz efendim. <laughs>
Birkaç cümlede Gizem Hanım.
Hı?
Vallahi ben izlerken çok korktum. Bir de çekerken de ayrı korktum.
Evet, siz korkmadınız mı ya?
Ben uyuyamayacağım artık herhalde.
Ben çok korktum biliyor musun?
Evet. Ama ben gerçekten final sahnesinde özellikle kendim, ya bilmiyorum, Bilmiyorum ya. <laughs> Çok güzeldi ya.
Çok güzeldi. Hakikaten güzeldi ve bütün gençleri tebrik ediyorum buradan.
Gerçekten.
Ebru Hanım'ı, Servet Bey'i, emeği geçen herkesi, özellikle bu genç jenerasyonu çok iyi iş çıkarmışlar. Bütün o ölüm sahneleri, yaşadıkları her şey o kadar gerçekti ki ve o kadar yapmacıklıktan uzaktı ki tavsiye ediyorum. Ya ben olsam giderdim, bilmiyorum. Kızım oynuyor diye demiyorum.
Ben yine gideceğim, yine gideceğim. <laughs> Bütün biletleri ben alırım şimdi. Ben onu da verin, onu da verin.
Gişesi bol olsun, herkesin emeğine sağlık.
<laughs> İnşallah.